Bugün kültür felsefesinin en temel sorularından birini konuşacağız. Ahlaki davranışlarımız gerçekten özgür mü, yoksa kültürün görünmez kuralları tarafından mı belirleniyor? Kültürün birey üzerindeki etkisi nerede biter? Özgür irade nerede başlar? Konuğum, kültür felsefesi alanında çalışmalarıyla tanıdığımız Doktor Önder.
Öncelikle hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Kültür, ahlak ve özgürlük meselesi aslında felsefenin en eski çatışmalarından biridir. Ben kimim sorusunun toplumsal versiyonudur.
Hocam, kültür toplumsal bir sistem, ahlak ise bireysel bir yönelim olarak düşünüldüğünde bu iki alan arasında nasıl bir etkileşim vardır?
Ahlak aslında toplumun derinlerde kodlanmış kurallarından ibarettir. Tarih boyunca hangi davranışlar kutsanıp hangileri yasaklanmışsa işte biz o davranışlar için ahlak etiketini kullanıyoruz. Birey özgür olduğunu sansa da tıpkı Spinoza'nın dediği gibi insan kendi nedenlerini bilmediği sürece özgür olduğunu sanar. Nietzsche'ye göre bile ahlak çoğu zaman bir sürü içgüdüsü gibidir.